Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Zula'nın ikinci bölümüyle karşınızdayım. <clears throat> Bugün gemi haritasındayız. Yine bir ölüm maçı oynayacağız. Hemen şu alttan girmek istiyorum. Bakayım karşı taraftan gelen var mı? Yalnız güzel. Güzel aldık yalnız burayı. Şöyle karşı tarafa direkt olarak tam. Görme abi beni. Ay güzel vurdu. Mehmetçik artı beş. Güzel. <clears throat> Sağ taraftan geliyor olması lazım. Hop güzel. Ne vardı elinde? M dört A bir. Şu sağ tarafa bir bomba sallayalım. Bekle. Güzel. <clears throat> beşe bir gidiyoruz arkadaşlar. Tamam, artık beşe iki. Aslında arkadaşlar pompalı oynamak istiyorum. Çok arkadaşlar diyorum, bunun da farkındayım. <clears throat> Alt taraftan gelen var mı? Abi buraya da pusmazsın ya. M üçe artı yedi basmak da ayrıca. Gerçi bendeki de artı altı. Hak verdim şimdi adama da. Gel abisi. Bir bomba salladım. Oradan oraya gitmemiştir bence. Aa, ölmüş bu burada. Ay güzel. altıya dört gidiyorum. Şu an oyunun lideri yok artık, var. Abi harbi M üçe artı yedi basmak ne ya? Tek atıyor biliyor musunuz bir de arkadaşlar. Hop. Kaçtım, güzel. Bu arada arka plandan ses geliyorsa bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Güzel, üç. Aa, abi az daha bıçaklayacaktı. Allah'tan öyle bir şey olmadı. <clears throat> P doksan reis. Sen sal bakayım şimdi şu P doksan'ı bana. Çok seri mermiler atıyor biliyoruz P doksan'ı. <clears throat> Aleykümselam. E, radyo sesi size geliyor mu bilmiyorum da.
İlerle abicim, ilerle. İlerleme abi. Dön geri, dön geri. on bire yedi. Şu an ortalama aslında pek fazla da kötü değil ama ortalama bir şey şu anda. Yine arkalandık ya. <clears throat> Sol taraftan akıp gidelim arkadaşlar. Var mı bakalım şurada. Bir bomba salladım ama yoktur diye düşünüyorum. Şuradan aşağı atladım. Hadi be. Kaçtı. Şu aşağıdan girmek istiyorum ama aşağıya yani pusan var mıdır? Korktum korktum. Evet, arkalandık. Sesi duydum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Olmadı neyse. on ikiye dokuz. Videomuz kaç dakikalık oldu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şöyle atayım ben bu bombayı. Tam oturan yoksa bu taraftadır. Çöpçülük yapma zamanı diyecektim ama. Lan onca kişinin arasından ben çaldım o kili. Güzel. Güzel aldım bunları. Ay, Deagle yedi bizimki. Ay. Güzel güzel arkadaşlar, güzel. Sevdim sevdim. <clears throat> Aa, arkadan ben nasıl öldüm lan ona? Az silah değiştirelim arkadaşlar. Ben de Makon oynayayım mı? Artı altı sonuçta. Bakalım oynayabilecek miyiz? Güzel. Buradan bir kill aldık. Çık abi yukarı. Tamam, bir dakika. Canımı doldurayım öyle gel. Tamam. Makon'la olmuyor arkadaşlar. M üçe geçelim biz en iyisi. Köşeden. Tamam, M dört A bir oynayalım arkadaşlar. <laughs> Olmadı yine <laughs> bize şey gözükecek. <clears throat> Kafa attım ben bu arada ona ya. Tamam. Diğer hiçbir silahlı olmuyor arkadaşlar. Aslında sniper'a da geçebilirim. Bu arada oyun çok fazla uzunmuş. Şuradan gelirse vururum. Şurada az e, şey yapmak istiyorum. Ay. Yine bir yerlerden yedik ama. Hadi bakalım. Sol taraf daha hareketli arkadaşlar.
Hop güzel. Ay kesemedim. Kestim vallahi kestim.
Oğlum heyecanlanma lan.
<clears throat> Ay güzel tamam. Mehmetçiğe geri dönelim arkadaşlar. on dokuz on dört çok kötü gidiyoruz ama bence video biraz sarıyor. Bana göre biraz sarıyor. Ne sıfır asist ne demek abi ya? Sıfır asist çok az değil mi? Hatta yok ki, neyine az olsun değil mi? Ben bombayı oturtturdum zannettim. Bir an çok sevinmiştim. Korktum şimdi, bundan da korktum. Güzel. Tamam, geri inmiş gibi fake atıp arkadaşlar tekrardan yukarı çıkıyoruz. Abi Groza'yı alacaktım. Tamam çık. Hepimiz niye buraya doluştuk ben de bilmiyorum. Ben kendi silahımı da kaybettim o yüzden. Arkadan öldük. Anca arkalanıyoruz zaten. Hayatta
Ne özlemi hasret suçun.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz rahatsız gibiyim. Abi, aa, ben bunu da alırdım ya. Var ya, kolum kopmuş da sanki şey yapmış gibiyim. E kardeşim bunu burada haşladılar. Tamam hadi şu Groza ile bir kere biz kullanalım arkadaşlar. Nasıl bir silahmış? Hiç kullanmadım daha önce. Yalnız iyi de alıyorlar ha. Yani Groza artı bastığın zaman iyiymiş gibi. Daha önce hiç kullanmadığım için pek fazla bir şey söyleyemeyeceğim silah hakkında ama. Abi bizim base'e basmış bunlar. yüz otuz yedi yüz on dört. Neden kaybediyoruz peki? <clears throat> Aa bak sağlı sollu geliyorlar. Yukarı çıktı bu. Alırlar mı onu? Aldılar. Şöyle bir bomba sallayalım şuradan. Tamam, gelen yok. yirmi beş yirmi gidiyoruz. O kadar çok kötü gidiyoruz ki. Yani baya baya kötü gidiyoruz arkadaşlar. Bir tanesi de oradan çıkacak. Çıkmadı. Kafa atmıştım ne güzel. Ee, şey yapmadım. Neyse tamam.
Hadi be. Abi onu vuracağım diye sağa sola dikkat etmedim. Bir kar doksan sekiz alalım. <clears throat> Çıkalım şu köşeye. Ama burada yukarı çıkan çok az gibi. Korktum, korktum. Hadi be. Sallanmasaydı alıyordum ne güzel. <clears throat> Sağ tarafa geçelim arkadaşlar. Orada büyük ihtimalle bekliyor. Hop, güzel. Bunu da aldık. otuz üçe yirmi üç. Yani idare eder bir skor diyebilirim.
Oğlum heyecanlanma lan.
Hadi be. Kafasını görüyordum da ayarlayamadım. Elim titredi ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve videomuz bu arada on dakikaya yakın bir süre de oldu. Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Yine kaybettik maalesef. Ee, ben video boyunca pek konuşamadım. Ee, sonuçta oyun oynuyoruz ve bence konuşmak kolay değil bir oyun oynarken. Ve özellikle bir savaş oyunu oynuyorsak hiç kolay değil. Ee, otuz üçe yirmi dört gittik. Yani bayağı kötü. kırk üçe yirmi altı gidenler var mesela. Her neyse, e, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki Zula videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.